Ben nasıl araştırma tasarlayabilirim? Topladım, ne güzel, o öğrendim bütün web sayfalarını, bütün işte çalışma fikirlerini ama burada araştırmalarımı nasıl tasarlayabilirim? Nitel, nicel ve hesaplamalı yöntemleri kullanabilirim. Mesela ben topladığım verileri nitel olarak tasarlıyorum ve tematik analiz yapıyorum. Haberlerden söylem analizi yapabilirsiniz. Netnografi ya da dijital etnografi, ikisinin arasında ufak farklılıklar var. Netnografi ya da dijital etnografi çalışmaları yapabilirsiniz. Gösterge bilimsel analizler yapabilirsiniz topladığınız verilerle. Bunlar nitel tabii. Bunun dışında nicel araştırmalar tasarlayabiliriz. Yani internetten bu kadar veriyi topladık. Ne yapacağız? Bu verileri toplarken sosyal ağ analizleri yapabiliriz. Ee, bu sosyal ağ analizleri yaparken kullanıcıların etkileşim ağını haritalayabiliriz. Konuma bağlı çalışmalarda çok etkili bir yöntem. Yine yaygın olarak kullanılan sentiment analysis, duygu analizleri yapılabilir. İşte olumlu, olumsuz, nötr gibi ayrımları var bunun. Paylaşımlar içerisinde geçen e, duygu analizleri e, yapılabilir, e, tasarlanabilir böyle bir araştırma. E, ya da mesela ben bu veriyi toplarken trend ve frekans analizleri yapabilirim. Trendleri takip ederek, frekansları takip ederek toplumsal ilginin dönemsel olarak nasıl değiştiğini inceleyebilirim. Kullanıcı etkileşimlerini, beğeni, paylaşım sayılarının zamana göre dağılımını inceleyebilirim topladığım veriyle bağlı olarak. Ee, korelasyon ve regresyon analizleri yapabilirim. Beğeni sayıları, paylaşım sıklıkları arasındaki ilişkiyi analiz edebilirim. Dolayısıyla bunlar da nicel. Yani ben bu veriyi topladım, sadece tematik analiz yapacağım, nitel olarak tasarlayabilirim değil. Ben bu topladığım verilerle nicel araştırmalar, nicel araçları kullanarak da analizler yapabilir, bunları tasarlayabilirim. Hesaplamalı yöntemlere geldiğimizde Computational Social Science Methods diye geçiyor. Ee, bilişimsel hesaplamalı sosyal bilimler yöntemleri aslında biraz nicel ve nitel yöntemlerin bir arada kullanıldığı bir yöntemdir. Ee, burada peki hesaplamalı yöntemleri kullanarak nasıl araştırmalar tasarlayabilirim? Anahtar kelime çıkarımı, burada işte word extraction diye geçiyor literatürde. Anahtar kelime çıkarımları yapabilirim. Topic modeling, konu modellemeleri yapabilirim. Metin özetlemeleri yapabilirim hesaplamalı yöntemlerde. Makine öğrenmesi yoluyla sınıflandırma, kümeleme yaptırabilirim. Zaman serisini, yani zaman içerisindeki değişim ve dönüşümleri e, analiz edebilirim. Ya da algoritmik içerik analizleri yapabilirim hesaplamalı yöntemleri kullanarak. Hesaplamalı yöntemler büyük veriyle çalışırken e, hem sayısal hem de aslında bir taraftan nitel kodlamaları da kapsayan, işte human in the loop dediğimiz döngüdeki insan e, fikrini de içinde barındıran bir yöntemdir. Bu araştırmaları tasarlayabilirim topladığım bu büyük verilerle.